Merhaba arkadaşlar. Uzun zaman sonra hiç video atmıyordum ve aklıma bir seri geldi. Carparping'te taksi kullanarak M30 alıyoruz. Göstereyim size. Belki başka arabalar da alırız. Benim başka araçlarım da var. Tabii ben başka bir seri kullanacağım için size alacağım arabayı göstereyim. Tabii ki bu değil. Hemen buluyorum. Geçtim. Evet, geçmişim. Burada. Evet arkadaşlar, M30 alacağız. O zaman oyunumuza geçelim ve sizlerle başlayalım. Evet arkadaşlar, oyuna girdik. Oyun birazcık kasıyor. Araç böyle. Başta da gördüğünüz zaten. Bakalım. En yakın burası. Şehir merkezi. O zaman buraya yapalım. Basıyoruz. Yanlış söyledim. Abicim ben buradan çıkmam. Araba hasar yeri yok. O yüzden şuradan çıkayım. Buradan tamamdır. Tamam. Şuradaki parayı da alalım. Ve gidiyoruz. İlk müşteri. Buna kaç TL'yle başladık onu bilmiyorum. Siz yorumlara yazarsınız. Hemen burasıymış. Tamamdır ablacığım. Oy, güvenlik böyle şey. Tamam. Ablacığım sen çok güçlüsün bu arada. Nerede düştüsü istiyorsun da. Bakalım başka hangi görev var? Uzak. Ben yakın yerlere gitmek istiyorum. Tamam. Buna gidelim. Şehir merkezi olunca daha yakın oluyor.
Gel hadi. Arkadaşlar, ben bu seriye başlamadan önce de başlamıştım yani. Evet. Videolarımın kalitesi olabilir. Özür dilerim abicim. Videoların kalitesi. Bu arada ben sizden bir şey unuttum. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Bunu da verdik. Bakalım kaç dakika olmuş? Daha 3 dakika olmuş. Bakalım başka yarış pisti. Bu buraya çok uzak. Tamam. Dursun. İstasyon markası. Oradan oraya. Bu oradan oraya. İlk önce buna gidelim. Ah, adam hemen gidiyor. Gel abicim. Abi 10 saniyede mi gidiyorum arkadaşlar? Hemen gidiyoruz. Gidiyoruz ve az kaldı. Kaçalım. Abicim, ondan da olur yani. Trenler iyi tutmuyor. Onu halledeceğiz tabii. İleriki seviyelerde. Hatta belki şimdi bile yapabilirim. Abicim, senin yüzünden yeşil nokta nerede? Abicim, Allah aşkına. Nereye gidiyorsun ya? Orada dursan neye yarar? Burada dursan neye yarar? Arkadaşlar, o zaman ben şu arabayı tamir edip geliyorum. Evet arkadaşlar, geldik. Arabayı da tamir ettik. Başlayalım tekrardan yine.
Şehir merkezi 2. Yakın, hemen gidip alırız. Başlayalım. Abi ya. Oyun çok kasıyor. Geldim abicim. Abi bak, bu konforlu sürüşü beğenmezsen abi ondan bir şey olmaz ya. Kaçırdık. Birden oyunun sesi gitti lan. Mesaj gelmiş. Ve bugün de bakalım kaç dakika olmuş? 7. Evet arkadaşlar. Bugün de videonun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ve bye bye. Ben basmayın.